Niye geldin?
Seninle aynı göğe bakmaya.
Safiye.
Git buradan, gelme bir daha.
Bilelim.
Safiye kim bu beyefendi? Kızım ne yaptın sen? Kimdi o?
Şey, o sayacı değiştirmeye gelmişler yine. Ben de dedim daha önce değiştirdiniz zaten. Sürekli sayaç mı değişir dedim ama laftan anlamıyorlar ki.
Çok ayıp ama yani adamın yüzüne karşı böyle kapatılır mı kapı? O da işini yapıyor, yazık.
Baba ne olur ölümü öp açma.
Aa Safiye çekil ama ben konuşurum.
Baba ne olur açma baba ne olur.
Safiye kızıyorum ama. Şimdi gidip bize amirine şikayet ederse hoş mu? Medenice halletmek varken.
Etmez o, etmez şikayet.
Allah Allah. Çocuk gitmiş. Çok ayıp oldu Safiye. Bir daha böyle bir şey yapma. Biz konuşur hallederiz nazikçe.
Tamam baba yapmam.
Sana kötülük olsun diye değil. Bana gerekli olduğu için aldım bunları. Şimdi yerine koyacağım. Sırasını hiç bozmadan hem de. Tozlanmış da hep. Te- temizledim.
Bir daha benim eşyalarıma elini sürersen senin o ellerini kırarım. Anladın mı beni?
Mutfak senin. Gazete senin. Eşyalar senin. Perde, koltuk. Her şey senin. Neden? Kim koydu bu kuralı?
Ben koydum ben. Çünkü bu evin büyüğü benim.
Hiç de bile. Sen değilsin. Bu evin büyüğü baba. Kararları o verir.
Ha, bekle verir. Sen onu bırak da o odandaki not neydi senin? Ha? Neydi o tehdit kağıdı?
Ne kağıdı?
Hadi oradan. Anlamazlıktan gelme şimdi. Tehdit notunu diyorum. Ne diyeceğim? Kime yazdın sen onu? Bana mı yazdın? Ha? Ne yapmayı düşünüyorsun sen bana? Ne var senin o kafanın içinde?
Sana yazmadım.
Kime yazdın o zaman?
O sırığa yazdım.
Gülben sen iyice çığırından çıktın ha. Bak yakında sana deli gömleği giydirip götürürler seni. Ben sana söyleyeyim.
Neden? Neden? Sen İnci'ye Han yüzünden düşman değil misin? Tamam işte benim düşmanım da o sırık. Nesi tuhaf ki bunun?
Allah Allah. Kendi kendine gelin güvey oluyorsun. Kendi kendine düşman ediniyorsun. Kimsenin seni önemsediği, umursadığı yok. Sen orada makasla, kağıtla uğraşırken, el işi yaparken atı alan Üsküdar'ı geçiyor. Ben sana diyeyim.
Geçmedi. Geçirtmem.
Ne oluyor be sana? İçine cin falan mı girdi kız senin? Ben seni tanıyamıyorum.
Bundan sonra böyle. Herkes ona göre davransın.
Ay Allah'ım. Allah'ım git dedim ben ona. Allah'ım ben hiçbir şey yapmadım ya Rabbim, bakmadım. Çiçeği almadım vallahi billahi ya Rabbim, ben ona hiç bakmadım. Sözümü tuttum. Allah'ım ne olursun sen benim için biliyorsun ya Rabbim. Sadece gitmiş mi diye baktım Allah'ım. Tövbeler olsun, bir daha hiç bakmayacağım, söz veriyorum sana. Ay ah! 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 Eyvahlar olsun. Ne yapacağım ben şimdi? Ay kabak gibi görecek şimdi bizi. Açıkta kaldık hep. Ne yapacağım Allah'ım? Gülben! Gülben buraya gel Gülben! Gülben!
Aa! Ne oldu?
Gülben gel!
Abla ne yaptın sen?
Ben bir şey yapmadım. Cam, Ceylan bir çarpınca rüzgardan düştü bir anda. Gel şunları al çabuk yerden.
Yok, yere düşmüş, pislenmiş hep. Baksana, alamam ben bunu. Neriman gelsin, o alsın, ona söyleriz.
Kız beni delirtme. Geç al şunları. Annemin hepsi. Rahmetliye inat yapar gibi ölü gibi yatıyor orada.
Ya niye inat olsun canım? Yanlışlıkla yaptın sonuçta. Yanlışlıkla yaptın değil mi?
Tamam git o zaman leğen getir, içine su koy, iyice yıka şunları.
Ne? Yıkayacağız mı bir de? Bak ben sana söyleyeyim, yukarıya koyalım bunu. Dört gün sürer yıkamak. Ben bir torba getireyim de içine atalım bunu, dur. Oo, leş gibi oldu.
Uzatma be. Git arkadan bari diğer perdeleri getir. Cız cıvıl kaldık ortada. Canlı yayın yapar gibi. Vallahi bilerek olmadı, kaza oldu. İki gözüm önüme aksın ki yemin ederim kaza oldu. Bilerek yapmadım anne.